Michael dövmesine bakıp bir ayna çıkartır ve bir dizi sayıyı yansıtır. Bu sayıları bir kağıda not alır. Dışarı çıktığında bankların arasında bir şeyler arar. Kısa sürede aradığı şeyi bulur. Bu vida Michael tarafından tasarlanmıştır ve seri numarası dövmesinde yer alıyordur. Ayrıca kaçış planı için çok önemli bir araçtır. Michael bir sandalyeye oturup bir madeni parayla gizlice vidanın yivini çevirmeye başlar. Ancak tam o sırada T-Bag gelir. Michael'ın oturduğu yer onun yeridir. Vidayı orada bırakıp dinlenme alanından kalkıp ayrılır. Ertesi gün Michael vidayı çevirmeye devam eder. Sonunda onu çıkarmayı başarır. Ama T-Bag yine gelir. Michael'ı vidayı teslim etmeye zorlar. Bir gardiyan ortaya çıkar. T-Bag geriniyormuş gibi yaparak vidayı adamına verir. Michael ise sessizce uzaklaşmak zorunda kalır. Kimsenin dikkatini çekmediği bir anda Michael T-Bag'in hücresine gizlice girip vidayı aramaya çalışır. Ama T-Bag tarafından yakalanır. Michael yalnızca çetesine katılmak istediğini söyleyebilir. Ancak Sinot bu sahneyi görür. Michael bir sonraki adımını düşünürken hücrenin demir kapısı açılır. Gardiyanlar sayım için gelmiştir. Güçlü bir adam kurallara uymayıp sıradan çıkar. İki çete kısa sürede kavgaya tutuşur. Michael aşağıya atılır. T-Bag'in adamı bu fırsattan yararlanarak Michael'a doğru hamle yapar. Michael karşılık verip onu etkisiz hale getirir ve vidayı geri almayı başarır. T-Bag şaşkınlık içerisinde olanları izler. Michael hücresine dönüp vidayı yere sürter. Kısa sürede onu altıgen hale getirir. Kolunu sıvayıp dövmesiyle karşılaştırır. Neredeyse birebir uyuyordur. Sonra tuvalete gider. Vidayı altıgen somuna yerleştirip başarıyla çevirir. Bu açıklıktan kanalizasyona sızıp revir bölümüne geçiş yapabilecektir. Bu tünel kaçışın anahtarı olacaktır.